Az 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 veriyorlar milletvekillerine, daha çok versinler. 1,5 milyon falan versinler yani. Emekli ölse de olur, yaşasa da olur. Onun için hiç diyecek bir şey yok.
Zehir zıkkım olsun onlara. Zehir zıkkım olsun. Hakkımızı yiyorlar. Ama Çorum için hiçbir şey yapmıyorlar. Çorum milletvekilleri.
Vallahi emekliye yapılan zamı çok az. Yani bilmiyorum hükümet niye böyle yapıyor, niye ediyor anlamış değiliz.
Onlara göre çok az. Biraz daha olması lazım. Şimdi benim ev kiram yok. Ev verecek çocuğum da yok. Bu arada ev verecek çocuğu varsa, evi de kiraysa emekli yandı yani.
Zamlarla birlikte bir milletvekilinin maaşı 175 bin lira oldu. Emeklinin ise 12.500 lira. Ne düşünüyorsunuz?
Ne diyeyim yavrum? Onlar iyisini bilir. Ne desek ne yapacak? Bitti. Ben 12, 11 alıyordum. Şimdi oldu 14. Ne diyeyim? Allah bereketini versin. Bir şey diyemiyorum yavrum. 10 lira olsa da 100 lira da olsa o harcanıyor. Anladın mı? Allah bereketini olsun. Onlar da azıcık merhametli olaydı. Her insan nasıl benim evim var mesela, ben geçiniyorum. Ev olmayanlar ne yapacaklar? Yazık fakirler var. Onlara bakılarak kendi fakirlik çekmeyen insan fakiri bilmez. Fakir fakirin halından anlamaz. Fakirlik çekecek, kirada oturacak da o da kiracının halını nasıl geçindiğini bilecek. Ne diyeyim?
Çok iyi düşünüyoruz biz bu hükümetten. Bir diyeceğimiz yok hükümetten. Çok memnunum.
Vallahi büyük haksızlık. Yani emekli milletvekilinin aldığı maaşı biz bir senede alamıyoruz. Yani böyle nasıl bir adalet, nasıl bir, bunu mantık almıyor. Yani bunu neye dayanarak yapıyorlar bilemiyorum ya. Yani sözün bittiği yer. Yani emekli patlama noktasına geldi. Yani daha neyi, sokaklara mı çıkalım, ne yapalım yani, nasıl halimizi bildirelim? Yani emekli maaşını aldığımız gün maaşımız bitiyor. Yani eve götürmüyor. Yani bu memlekette ev kirası olmuş 10 bin lira, 15 bin lira. Yani emekli maaşı 10 bin, ben 10 bin lira alıyorum. Bir senedir zam yapılıyor maaşa, 10 bin lira maaş alıyorum. 10 bin günden emekliyim. Yani bunun bir mantığı yok. Yani şeyi önüne alacaklar. Bütçeyi mi alıyor, neyi alıyorlar? Yani bunu bir daha tekrar şey yapsınlar, düzeltsinler.
Emekli çok zor durumda. Yani şimdi çocuğumuzu nasıl ev vereceğiz? Çocuğumuzu nasıl okutacağız? Yani bunların hepsi şey yapması lazım. Yani torunlarımıza mahcup oluyoruz. Yani bir an evvel bu işin düzelmesini istiyorum yani.
Milletvekilleri 175 bin lira maaş alıyor. Emekliler ise 12.500 lira. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Maalesef emekliye verilen asgari ücretin çok altında. En azından asgari ücret seviyesinde olması, en azından belli bir yaşam standartı yakalaması gerektiğini düşünüyorum. Ama yeterli değil. Milletvekiline verilen maaşı düşündüğünüz zaman çok orantısız bir maaş. Hayat pahalılığı zaten herkesin bilgisi dahilinde. Ama maalesef bu konuda hiçbir önlem, hiçbir tedbir alınmıyor. Yaklaşık 4-5 senedir çıkması gereken bir hal yasası vardı. Herkes kulağının üstüne yatıyor. Ama orta kesim, emekli kesimi maalesef yaşamaya çalışıyor. Üzücü ama maalesef gerçek bu. Yani benim açımdan gerçek bu.
Çok iyi gari, rahatlık. Oturuyor gari, muhabbet edip oturuyor. İyi yani. Memnunum, ne yapacaksın abi? Çayımızı içtik, çorbamızı içtik, oturuyor ha.
Diyecek bir şey yok ki kızım. Aradaki uçurum belli yani. Ne diyeceğiz? Şükredip oturuyoruz böyle.
Az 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 veriyorlar milletvekillerine, daha çok versinler. 1,5 milyon falan versinler yani. Emekli ölse de olur, yaşasa da olur. Onun için hiç diyecek bir şey yok. Bu millete her şey layık.
Vallahi söyleyecek bir şey yok. Ben bu vatana böyle hizmet edilmez yani. Hizmet ettikleri şey hiçbir şey değil. Sırf kendilerine hizmet ediyorlar. Bunlardan gayrı bir şey diyecek kelime bulamıyorum yani. Yakıştıracak bir kelime vatandaş olarak.
Ben de emekliyim. Bana verdiler. Yüzde hele kaç, 25 mi? 20 mi verdiler? 3000, 3, 2500 lira mı ne tutuyor? Geçineyim mi onunla? Geçinemem. Ya ne yapalım? Allah büyüktür. Allah'a kurban olayım.
Son yapılan zamlarla birlikte bir milletvekilinin maaşı 175 bin lira oldu. Emeklinin ise 12.500 lira. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Emekliye verilen maaş gayet düşük. Emekli zaten bunun karşılığını yani yıllar önce vermiş olduğu sigortaya yatırmış olduğu parayla iki tane ev alırdı. İki tane ev 15'erden 30'a verse 30 lira ev kirasından gelir elde ederdi. Yani emekliyi gerçekten muhtaç etti. Bunu meclisinde düşünmesi lazım. Yani bir milletvekilinin 170 lira olduğu, 170 bin lira olduğu bir dönemde bu düşünülmeli ki bir emekli maaşını kendisi milletvekili olduğunda hem emekli maaşını alıyor hem de milletvekilliği maaşını alıyor. Yani bizler kendileri acaba bu parayla geçinme şansları var mıydı? Çok merak ediyorum.
Ben 13.500 alıyorum, emekliyim. Ama geçinemiyoruz.
Yeterli değil, geçinemiyoruz.
Vallahi bir şey düşünemiyorum da ben de emekliyim de çalışıyor. Yani ucucuna getiriyor da artık bir şey de diyemiyor. Bak arkadaş da aynı. Ne düşünmemizi istersiniz mesela? Vahim bir durum var değil mi? Ben bir şey diyemiyorum yani. Yani bu iki yaptığı zam 2,5 lira zamına ne alabilirik? Ben şöyle diyorum. Çok bir vahim durum var. Hayırlısı diyor. Ne diyelim?
Az ama ne edelim ah yavrum, ne yapalım? Buna da şükür, ne edeceksin? Şükür diyoruz gayrı, yapacak bir şey yok.
Güzel, yeter. Onu da bulamazsak ne yapacak? Tahsilimiz yok ki milletvekili olsak herkes ayağının ölçüsüne göre ayakkabı giyer. Ohur yazarlığımız yok. Bize de 2500 lira yetiyor, Allah bereket versin hanımefendi.
Nasıl yetiyor Allah aşkına konuş. Nasıl yetiyor 2500 lira?
İşte o zaman yetmiyorsa derdini anlat, bana yetiyor.
Yetmiyor bana.
Bir milletvekilinin maaşı 175 bin lira oldu. Emeklinin ise 12.500 lira. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar iyi düşünmüyor mu? Onlar ne güzel düşünüyor bak. Ne güzel de söylüyor. Emekli de sürünsün böyle. Hiç yüzlere kızarıyor mu televizyonda konuşurken? Bak biz de ayağımızı saat ettik toparlıyor. 10 lira maaş alıp da çalışacak diye. Çoluk çocuk besleyecek, okutacak diye uğraşıyor böyle. Hiç onlar utanma var mı? He? Bir bakan 800 milyon maaş alıyor. Allah onları bildiği gibi yapsın.
Emekliye bakan mı var? Bilhassa sigortayla Bağkur'a. Otur kalk memura memeklisine ver. Neden ben fırınlarda canım çıkarken memur evde yatağında yatıyordu. Hiç düşündü mü bu adamlar nasıl diye? Bu da fırıncı. Ben de fırıncıyım. 7.30'da millet sinemaya gidiyordu. Ben buraya işe geliyordum. Günah mı değil? Niye bize bakılmıyor? Verdiği zaman da başına çalsın. Bir de tasarruf diyordunuz. Siz evinizde ışık yakıyorsunuz mu gündüzleyin? Niye daireler şam şam şakıyor? Gözleri görmüyor mu? Benim diyeceğim bu kadar.
Zehir zıkkım olsun onlara. Zehir zıkkım olsun. Hakkımızı yiyorlar. Ama Çorum için hiçbir şey yapmıyorlar. Çorum milletvekilleri. Ya devlet emekliye bakmıyor. 3600 lirayla emekli olan o da benim kadar maaş alıyor. Yani devlet başını aldı koyurdu gitti.
Hep kendilerine çalışıyorlar. Emekliyi, köylüyü bitirdi yani. Köylüyü bitirdi, çiftçiyi bitirdi. Ya bir bardak çay parasına buğday sattım ben. 7500 lira, bir bardak çay da 7500 lira. Ya
Aldığımız 10 kağıt para, ışığın, telefonun, fırtın, zırtın, arabanda varsa, evde kiraysa aç kalıyoruz.
75 lira maaş alıyor.
Hanımefendi. Allah ne yapalım, hakkımız varsa haram olsun diyor. Mustafa Destici'nin kızı şeye girmiş, işe girmiş, Büyük Millet Meclisi'ne 100 milyar. 100 milyar maaş alıyormuş. Televizyonda söyledi gazeteciler.
Bir milletvekilinin maaşı 175 bin lira oldu. Emeklinin ise 12.500 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi hiç olumlu bir şey değil bence bana göre. Hiç geçim gayet zor ama para yok. Çok büyük haksızlık var.
Bence Cumhurbaşkanı gayet iyi yapıyor. Seçimi kaybetti, cezasını da verdi. Bu emekliler de bence bunu hak ediyor. Ve hala AKP'ye oy vermelerine devam etsin arkadaşlar. Orada 5 maaş alacaksınız, 6 maaş alacaksınız. Burada insanlara 2,5 lira zam vereceksiniz. Ondan sonra alay edeceksiniz. Hazreti Ömer gibi yaşayanlara, pardon Hazreti Ömer gibi gözüküp Hazreti Ömer gibi yaşayanlara zulmeden hükümetler bunlar.